Merhabalar, ben Marina Vize Başvuru Merkezi'nden Marina. Bugün sizlere Slovakya vizesi hakkında bilgi aktaracağım. Öncelikle vize alma zorluklarının sürecini ve prosedürünü size aktaracağım. Vize almak, özellikle de Avrupa ülkelerinde vize almak oldukça zorlu bir süreç olabilir. Gerekli evrakları toplamak, vize başvuru formunu doğru bir şekilde doldurmak ve vize randevunuza zamanında gitmek gibi birçok aşamadan geçmeniz gerekir. Bu aşamalardan herhangi birinde hata yaparsanız vize başvurunuz reddedilebilir. Marina Vize Başvuru Merkezi ile vize başvurusunu yapmanın avantajlarını sizlere aktaracağım öncelikle. Vize alma sürecini kolaylaştırmak ve işlemlerinizi takip etmek için buradayız. Uzman kadromuz vize başvuru sürecini sizin için takip eder ve gerekli işlemleri sizin adınıza gerçekleştirir. Böylece siz sadece seyahat planınıza odaklanacaksınız. Slovakya vizesi nasıl alınır peki? Slovakya vizesi almak için öncelikle Slovakya Konsolosluğu Elçiliğine başvuru yapmanız gerekir. Başvuru için gerekli evraklar ve prosedür şu şekildedir. Pasaport, vize başvuru formu, biyometrik fotoğraf, seyahat sağlık sigortası, konaklama rezervasyonları, uçak bileti rezervasyonu, maddi durumunuzu gösteren belgeler, davetiyeniz mevcutsa o da ayrıca dosyaya eklenebilir. Marina Vize Başvuru Merkezi ile Slovakya vizesi almanın gerekli tüm evrakların sizin adınıza takip edilmesi, ayrıca vize randevunuzu sizin adınıza ayarlanması ve başvuru sürecinin sizin adına takip edilmesini sağlıyoruz. Slovakya vizesi almak için Marina Vize Başvuru Merkezi'ne başvurarak vize alma sürecinizi kolaylaştırabilir ve vize alma şansınızı artırabilirsiniz. Slovakya vizesi veya diğer Schengen ülkeleriyle alakalı bilgi almak istiyorsanız bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Kanalımıza abone olmayı, diğer videolara göz atmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.